Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz on birinci sınıf ders kitabı dördüncü ünite üçüncü dersi. Sayfa doksan sekizde kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Konumuzun başlığı Eddavetül Cehriyetü. Eddavetü davet, cehriyetü açık demek. Açık davet arkadaşlar. Cehriye açık demek. Açık davet. Buradaki mavi kısım daha önceki dersimde de söylemiştim. Dinleyerek yapılacak bir şey. Bunu o yüzden hocanızla beraber eğer sınıfta dinlerseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Mavi kısmı geçiyoruz. Sayfa doksan dokuzda direkt tercümemize geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İstemi'a dinle, ilen nasil ati gelen metni dinle, sümme sonra ikra'hu onu oku. Em, emara emretti, Allahu Allah azze ve celle. Allah azze ve celle emretti. Resuluhu onun Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem. En yesde'a açıklamasını, bil hakkı hakkı. Şuraya kadar olan kısmını yapacak olursak Allah Resulüne hakkı açıklamasını emretti. Ey yani en yechera bihi onu açıkça söylemesini, yani onu açıkça söylemesini. Allah Resulüne hakkı açıklamasını emretti. Yani onu açıkça söylemesini emretti. Gâlellâhu azze ve celle. Gale dedi, söyledi, buyurdu. Allahu Allah, Allah şöyle buyurdu. Feste'a açıkça ortaya koy. Bima o şeyi, yani emredilen şeyi. Tu'meru emredilen şeyi. Ve e'rid aldırış etme anil müşrikine müşriklere. Ee, müşriklere e, aldırış etmeden sana emredilen şeyi açıkça ortaya koy. Ayeti kerime diyor. Ba'de senevatin, ba'de sonra, senevat seneler sonra, minet daveti sırriyeti. Davet, davet demek, sırriye gizli. Sır buradan geliyor arkadaşlar. Gizli davetten seneler sonra bede'e başladı. Ennebiyyü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bil cehri açık, bid daveti davete, bil cehri daveti açık davete başladı. İle tevhidi ve dinil hanif. İle tevhidi tevhide ve dinil hanifi ve hanif dinine. Başa kadar toparlayacak olursak Gizli davetten seneler sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hanif dinine ve tevhide açık davete başladı. Tekrar edecek olursak gizli davetten seneler sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hanif dinine ve tevhide açık davete başladı. Fekezzebehu, onu yalanladı, kavmuhu, kavmi. Ve minhum, onlardandır. Ammuhu, amcası, onun amcası, hu burada iyelik zamiri. Onun amcası Ebu Leheb. Bakın, onu kavmi onu yalanladı. Ve minhum, onlardandır. Kimmiş? Ammuhu, amcası Ebu Leheb. Amcası Ebu Leheb onlardandır. Yani onu yalanlayanlardandır. Ve bede'u, başladılar. Yuazzibune, ona azap etmeye. Ennebiye, nebiye yani sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme azap etmeye başladılar ve eshabehu, ve onun ashabına. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve onun ashabına azap etmeye başladılar. Veya rezu, istedi sallallahu aleyhi ve sellem ala ashabihi, arkadaşlarından. Neyi? El hicrete, hicret etmelerini, ilel Habeşi, Habeşistan'a. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından Habeşistan'a hicret etmelerini istedi. Li'enne, çünkü melikeha, onun meliki, yani Habeşistan'ın hükümdarı e, meliki, la yezlimu, zulmetmiyor, ehaden, hiç kimseye. Çünkü oranın meliki hiç kimseye zulmetmiyor. Ve yahrucune, yola çıktılar, ileyha, oraya. Fetukarriru, karar verdiler. Karar verdi. Kureyşu, Kureyş, mukaddeate, boykot etmeye, Beni Haşim ve Beni Muttalip. Beni oğulları demek arkadaşlar. Haşim, Haşim oğullarına ve Beni Muttalip, Muttalip oğullarına. Diyor ki şuradan itibaren Kureyş, Kureyş, Beni Haşim oğulları ve Beni Muttalip oğullarına, yani Muttalip oğullarına ve Haşim oğullarına boykot etmeye karar verdi. Ve hüm, onlar, fi şi'bi Ebi Talip, Ebi Talip kabilesi de Ve yuha he, Ebu Talip kabilesi de arkadaşlar yine onlardanmış. Ve yuhasiruhum kuşattı, müşriku müşrikler, Kureyş'i, Kureyş müşrikleri kuşattı. Selase senevatin üç yıl kuşattı. Yemneûne men ettiler ya da yasakladılar. Anhum onlardan. Neyi? Etteame yemeği ve şerabe içeceği. Diyor ki Kureyş müşrikleri üç yıl onları kuşattı ve onlara yiyecek ve içecekleri yasakladılar. Parçamız bu kadar arkadaşlar. Şimdi buranın sorularına bakıyoruz. Birinci e, Ecip cevap ver şefeviyen sözel olarak anil esileti sorulara müsteinen yardım alarak bin nasti parçadan parçadan yardım alarak sorulara sözel olarak cevap ver. Birincisi ma evvelü ma nezele ilki nezele inen şeyin ilki minel Kur'an'ı Kur'an'dan ye'muru emreder bil hecr, cehri açık bit daveti daveti. Diyor ki Kur'an'dan açık daveti emreden ilk şey ne, nedir diyor. Yukarıda zaten geçmişti e, ayeti kerimede. Direkt onu yazabilirsiniz. İkincisi ma sebebi. Sebebi nedir? Hicretül müslimine. Müslümanların hicretinin sebebi nedir? Min Mekke'te ilel Habeşe. E, diyor ki Habeşistan, Mekke'den Habeşistan'a Müslümanların hicret etmesinin sebebi nedir? Sebebi neydi arkadaşlar? E, zulüm görmeleri ve Peygamber Efendimizin onlardan bunu istemesi. Şurada da geçiyordu sanırım. Nerede? Ha, şurada geçiyordu. Feyyarizu ondan istedi diye Peygamber Efendimiz geçiyordu. Üçüncüsü kem müddetün e, süresi ne kadardır? Hisaru kuşatmanın Kureyş, Kureyş kuşatmasının linnebiyi e, Nebi için sallallahu aleyhi ve sellem ve eshabihi ve onun ashabı için fi e, şi'bi Ebi Talip e, Eb, e, Ebu Talip kabilesinde diyor. E, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem için ve ashabı için Kureyş'in kuşatması ne kadardı? Ne kadardı arkadaşlar? Selase senevatin üç yıl idi. Bunu sözel olarak söylemenizi istiyor.
Aşağıya geçtiğimizde ikra oku el kelimatil atiyeti gelen kelimeleri e, atiyete gelen kelimeleri oku sümme sonra inşa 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 et yani oluştur minha ondan cümelen müfideten faydalı cümle oluştur kema fil misali örnekteki gibi. Bir örneğimiz el misali örnek es-seferi yolculuk yerci'u dönüyor. Nasıl cümle oluşturmuş? Hepsinde ba'de demiş. Ba'de sonra. Ba'de sonra sefer yolculuk demekti. Yolculuktan sonra yerci'u dönüyor, el gaibu yolcu. Yolculuktan yolcu yolculuktan sonra dönüyor. Yolcu dönüyor. Önce arkadaşlar bu kelimeyi ba'deden sonra kullanacaksınız. Sonra fiil kullanacaksınız. Sonra da arkadaşlar özneyi kullanacaksınız. Ba'de burada et, et teşehhüdü, e, teşehhüd son oturuş, yüsellimu selam vermek. Önce bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Ba'de teşehhüdü, ba'de şöyle şehhüdü, son oturuştan sonra yüsellimu selam veriyor. Kim? El müslümü, Müslüman selam veriyor. De'am yemek demek. Yasulu yıkıyor. Ba'det de'amü yemekten sonra de'ami pardon. Şunu da harekesi esre olacak yukarıdakinde. Ba'det de'ami. Ba'det de'ami yemekten sonra ne yapıyormuş? Yasilu yıkıyor. Yasilu yıkıyor. El yedeyhu ellerini yıkıyor. Ettiraseti ders. Yelabu oyun. Dersler oyun oynamak. Ba'det diraseti derslerden sonra yelabu oyun oynuyor. Kim? El veledü çocuk ya da başka birine el bintü kız gibi ekleme yapabilirsiniz. Da koy işareti işaretini koy e, tik işaretini emamel ibarati sahiheti doğru ibarelerin önüne. Emame önü ibare ibare demek sahihte doğru. Doğru ibarelerin önüne tik koy, tik işaretini ve işaretini koyacakmışız. Neyin? Hata, yanlış ibarelerin önüne de çarpı işaretini koy. Bunu parçaya göre yapacaksınız. Kânet idi el hicretü, hicret, e, hicretül ula, birinci hicret lil müslimine, Müslümanlar için ila biladil Habeşi, Hab, e, Habeş ülkesine.
Diyor ki Müslümanların ilk hicreti Habeşistan'a idi. Evet arkadaşlar, yukarıda vardı, doğru. Kâne hisarı kuşatma idi. Kureyş, Kureyş kuşatması linnebiyyi ve eshabihi fakat sadece, fakat sadece demek. Kureyş kuşatması sadece Nebiye ve onun e, ashabına idi. Doğru mu arkadaşlar? Yukarıda baktık. Hayır, yanlış. Beni Haşim oğullarına, e, Muttalip oğullarına kuşatma vardı. Esleme e, teslim oldu. Cemi'a bütünü Beni Haşim, Beni Haşim oğulları ve Beni Muttalip, Beni Muttalip oğulları ve Beni Haşim oğullarının tamamı e, Esleme Müslüman oldu diyor. Hayır arkadaşlar, tamamı Müslüman olmadı. Yanlış. Sayfa yüz El Kavaid kaideler arkadaşlar. Burada dil bilgisi kurallarını anlatıyor. Ben bunu e, fiil cümlesini anlattım daha önce. Oradan dinleyebilirsiniz. Tekrar bakmaya gerek yok. Ee, şuradan bakabiliriz. Fiil cümlesinin özellikleri arkadaşlar. Fiil, fail ve mefulden oluşuyordu. Meful olmak zorunda değil. İkisi olsa da yeterli. Failin harekesi ötre, mefulün harekesi normal şartlarda üstündü her zaman arkadaşlar. Eğer önüne harfi cer vesaire alırsa o zaman esre oluyordu. Fiilde mazi fiil, muzari fiil olabilir. Şurada iki tane örneğe bakalım. İhtare seçti Allahu Allah. Bakın fail kim burada? Allah. Fiilimiz seçti. Kimi seçmiş? Muhammeden. Bu da arkadaşlar mefulümüz. Mefulün harekesi üstün olacak dedik. Emera emretti fiil. Fiilden sonra ne geliyor? Fail. Harekemiz nedir? Ötre. Bakıyorum hemen ötre olmuş. Bunun harekesini koyalım meful olduğu için. Ennebiye olacak arkadaşlar. Burası da meful. Konumuz fiil, fail ve meful konusuydu. Burada mefulü bihi tanımlamış. Diyor ki onun alameti nasb'tır. Fetha ile. Yani e, harekesi üstündür. Yukarıda da zaten söyledik. Şurada arkadaşlar üç tane örnek var. O üç örneğe bakalım. Garreret e, sürdürdü. Fiil karar verdi pardon. Kim? Kureyşu Kureyş fail. Bakın harekesi ötre. Mukadeate neyi arkadaşlar? Kuşatmayı. Burası da harekesi gördüğünüz gibi üstün. Ne olmuş? Meful. Kezzebe yalanladı. Fiil. Yalanlayan kim? Müşrikûne müşrikler. Fail. Burada çoğul gelmiş. Bakın vav'nun. Vav'nun ötrenin alameti. Lütfen bu konuları benim anlattığım dil bilgisinden takip edebilirsiniz. Ee, kime, kimi yalanladı? Ennebiye fa, e, meful harekesi üstün olmuş. Burada bizim mefulü bihi anlatmamızı istiyor. Zaten anlatmıştım.
Mene'e men etti, yasakladı fiil. Yasaklayan kim? Küffar, kafirler fail. Neyi yasakladı? Ette'ame ve şerabe. Bakın harekemiz üstün. Yemeği ve içmeyi. Bu da arkadaşlar mef'ul. Burada dinleme var arkadaşlar. Oraya geçiyorum ve son sayfamıza geldik. Boşlukları doldurmamızı istiyor. İmla doldur el feraga boşlukları bir mef'ulün bih münasip. Mef'ulün bihle doldur. Münasip uygun. E, el beyt ev demek. Salat namaz, Ramazan Ramazan, sebil yol, e, zekat zekat. İslam'u İslam, en teşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmektir. Ve enne Muhammeden abduhu ve resulü, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna yine şehadet etmektir. Ve tukimu kılmaktır. Neyi? Namaz gelecek arkadaşlar. Burası birinci boşluğumuz olsun. Tukimus salat namaz kılmak ve tu'ti vermek. Ne verebiliriz burada baktığımızda? Zekat arkadaşlar. İkinci boşluğumuza zekat gelecek. Ve tesumu tutmaktır. Neyi? Ramazan orucunu arkadaşlar. Ve tesumu Ramazane. Üçüncü boşluğumuz. Ve tehaccu hac etmektir. Neyi? Beyti. Beyt Allah'ın evi arkadaşlar. Beşe şey dörde gelecek. Beyt. Kabe yani. Ee, in istedaate güç yetirmek arkadaşlar. İleyhi ona sebilen bir yol. Burası da beş numara olacak. Burada verilen kelimelerden anlamlı cümle oluşturmanızı istiyor. Fiil, fail, mef'ul'dan oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hicret, hicret demek. İnsan, ed-davetü davet, et-taif, taif demek. Artık kendiniz anlamlı cümle oluşturabilirseniz oluşturun. Süremiz e, kısıtlı arkadaşlar. Çok fazla uzun sürsün de istemiyorum ve son etkinliğimize geldik. Ab bir tabir et açıkla, tanımla, ani suret, e, sureti bir cümle, resimlerden bir cümletin müfidetin oluştur da diyebiliriz. Faydalı cümle oluştur diyor resimlerden. Kemafil misali örnekteki gibi. Yerfe'u kaldırıyor. Erracülü adam, el eskal bu ağırlığı kaldırıyor diyor. Burada arkadaşlar bir tane kitap okuyor. O yüzden yekre'u yazdım ben. Yekre'u okuyor. Okuyan kim? Bir erkek. Erracülü adam neyi okuyor? El kitabe. Kitabı okuyor. Bakın fiil, fail ve mef'ulden oluştu. Burada bir adam araba sürüyor. Yekudu sürüyor arkadaşlar. Yesuku da var sürmek. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Yekudu sürüyor. Süren kim? Erracülü adam neyi sürüyor? Es-seyyareti arabayı. Fiil, fail, mef'ul.
Burada birisi birinin elini öpüyor yani. Yukabbilu öpüyor. Erraculu adam. Yede elini, kimin elini? Ceddeti, ninesinin, hi onun. Onun ninesinin elini öpüyor arkadaşlar. Bu da mef'ulümüz. Sayfa yüz biri bitirdik. Dördüncü ünitenin üçüncü dersi bitmiş oldu ve son dersi kaldı arkadaşlar. İnşallah onu da en kısa sürede anlatacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.